<laughs> Şarkının sözlerini hatırlamıyorum ama beni çok eğlendiren bir şarkı. Günaydın, uyandım. Kahve. Nescafe üçü bir arada sütlü köpüklü. Ne yapıyorsunuz? Uzun zamandır yoktum. Bazı dönütler aldım. Abla neredesin, neredesin? Ne oluyor, bir şey mi var? <laughs> Böyleyiz. <laughs> Arkadaşlar buradayım. Buradasınız. Hastaydım. Bayağıdır, yani 2-3 gündür falan hasta yatağımda yatmaktaydım. Hal böyleyken de kalkıp bir şeyler yapma gücünü bulamıyordum. Ancak gördüğünüz üzere şu an buradayım. Canlı ve kanlıyım. İyiyiz yani. Dönmese daha iyi olur. Hasta olmama, yani boğazımda bir ağrı olmasına rağmen hala sigara içiyorum. Yani yapacak bir şey yok. Ne habersiniz? <laughs> Ben iyiyim. İyiyim. Oldukça iyiyim. Bazen çok tatlı yorumlar alıyorum. Aşırı hoşuma gidiyor. Teşekkür ederim. Masamın altında Nutella kavanozu var. Bugün uyandım. Uyandıktan sonra Harry Potter izlemeye başladım. Harry Potter'ın YouTube'da kesitleri var işte böyle 20 dakikalık, 25 dakikalık falan. Onları izlemeye başladım bayağı. Ve bayağı küçüklüğüme döndüm. Yani güzeldi. Sıcak hissettirdi. <clears throat> Bugün resim yapmak istiyorum. Bir dakika. I look into your eyes, I want to get to know you. Şimdi ben yazın çok kötü hissederken bir gün bir kırtasiyeye girdim ve kil ve pastel boya aldım. Bu pastel boyalar, şimdi çok gösteremiyorum ama dökülürler. Ben küçükken birinci sınıftayken resim kursuna başlamıştık. Ben ve hayaletim. <laughs> Ve resim öğretmenimiz Şule Hoca. Arada aklıma geliyor, çok tatlı bir kadın. Bayağı tatlı bir kadındı. Hala öyledir umarım. <laughs> İşte bu pastel boyaları önermişti. Ve babam ben ve kardeşime bir tane bundan almıştı. Bir tane 50'lik bundan ortak kullanıyorduk. O zamanlar hatırlıyorum 50 liraydı ve çok pahalıydı yani. Böyle 50 lira oha falan. <laughs> Pirit'in falan pastel boyalarını kullanıyordum ben. Sonra bu geldi evimize. Bir gün orospuçuka geldi. <laughs> İşte neyse sonra kırtasiyede bunu gördüm ve dedim alıyorum. Sonra ay bozdum. Bu boya yağlı bir pastel boya. O yüzden böyle kaç gram bu? Belli bir gramajı olan kağıtta güzel çıkıyor. Neyse işte. İşte bugün pastel boya yapacağım. Ben işte küçükken pastel boyaları kıyamıyordum. Çok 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 güzel gözüküyorlar ve böyle harcamak veya hani kırma korkusu çok yüksekti. İnşallah bir şey yapmam şu an. Hı. Sonra bu pastel boyaları özgürce kullanabilme iyi keşfettim yani ve aşırı iyi geliyor. <clears throat> Bugün de o günlerden bir tanesi olacak. Şimdi bana küçüklüğünüzden <laughs> bahsedebilirsiniz. Gibi saçma şakalar. Ne yapsak? Bir tane yuvarlak yapıyorum. Yuvarlağın içini boyadım. Sonra bu yuvarlaktan yukarıya doğru çıkan bir yuvarlak daha yapıyorum. Onun da içini boyadım. Sonra renk değiştiriyoruz. Biz bu sırada farklı şeylerden konuşalım. <clears throat> Mesela gücüme dayanan Antik Yunanca'dan. <laughs> Hala Antik Yunanca çalışmamış olmamdan. O dersi withdrawlayacak mıyım? O dersten vaz mı geçeceğim? O ders ne olacak? Beklemediğim. Bu böyle bir çiçek oldu. Ben normalde çiçek çizmeyi hiç sevmem. Yani çiçek almayı da sevmem. Yani kendime almayı sevmem. Yani birisinden almayı sevmem. Birisine çiçek almak okey. Küçükken ilkokulda Harçlığım 2,5 TL'ydi. Ve ben ölüm orucuna giriyordum. <laughs> Ve o 2,5 TL'yi asla harcamıyordum. Yani hiçbir şey almıyordum falan. Kardeşlerim kantinden sürekli bir şeyler alıyordu. Ve çıkışta okulun karşısında böyle küçük işte kırtasiyeler oluyordu. O kırtasiyelerde de bir tanesinde böyle yaşlı bir adam şeyleri vardı. Bir kutusu, yüzük kutusu vardı. O yüzük kutusundan anneme sürekli yüzük alıyordum. Bazen kardeşimle beraber alıyorduk paralarımızı birleştirip. Bazen de 2,5 lirayı direkt babama geri veriyordum mutlu olsun diye. Yani bilmiyorum, o da aferin sana falan yapıyordu da. Neden yani? <laughs> Bir keresinde de küçükken ben para biriktirmeyi çok seviyordum. Böyle kendime kağıttan bir tane cüzdan yapmıştım. O cüzdanın içine yani şu boyutlarda falan bir şeydi. Ama içine bayağı para alıyordu. Yani sürekli attıkça atıyordum. E, öyle. Yani şu an şöyle gözüküyor. Bir şeye benzemiyor ama. Birazcık kontrast yaratalım mesela. Bu neymiş? Bu direkt kırmızı çok da bir kontrast oluşturmaz ama mavi ya da yeşil ya da şu mavi. Okey. Bununla arkaya bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Ya ben <clears throat> bademcik ameliyatı olmalıyım. Yani bunu her yerde şu an dile getiriyorum gibi, yani benimle konuşan <laughs> herhangi bir insan bademcik ameliyatı olmak istediğimi biliyor. Çünkü benim bağışıklığım çok düşük ve hasta olacağım zaman direkt her şey böyle şuramda birikiyor, böyle boğazım direkt şişiyor, böyle yara oluyor. O yaralarda enfeksiyon oluyor. Yani böyle üstünde beyaz beyaz şeyler olur ya, enfeksiyon, iltihap. Ve o iltihap olunca da doktor direkt bana şey diyor işte, bunu antibiyotikle çözmemiz lazım. İşte bir iğne yapalım, bir de antibiyotik yazayım sana diyor. Ve ben sürekli antibiyotik kullanıyorum. Bu ayda böyle bir iki kez falan oluyor ve hani ciddi bir şey. Antibiyotiği de bitirmen gerekiyor ve çok zararlı bir yerden sonra falan. Yani ben piyasadaki bütün antibiyotikleri kullanmışımdır. Bir yerden sonra antibiyotik direncim falan oluştuğunu düşünüyorum yani. Neyse işte onun için de geçen eczaneye gittim. Anlattım böyle böyle şu an başlangıç aşamasında gibi falan.
Dedi ki bademciklerinizi aldırın madem. Ben de dedim ki evet. <laughs> Yani ben de bundan bahsediyorum. Bunu istiyorum. Ama kimse bademciklerimi aldırmamı istemiyor ben dışında. Yani tıp okuyan bir arkadaşım var. Ona söyledim. Aldırma dedi. Annem aldırma, orada olmasının bir sebebi var. <laughs> Allah boşuna oraya koymadı falan dedi. Babam aldırma dedi. <laughs> Yani bu gidişle ne olacak hiç bilmiyorum sonumuz. Ay 10 dakika olmuş. Resmime şöyle devam edeceğim. Bu burada dursun. Sonra devam ederim. Noktalayayım. <laughs> Şöyle bir kontrast yarattım bakın. Ay. Böyle. Bu arada yalnız değilim. Yalnız hissetmiyorum. Bu videolar da yalnızlığımdan dolayı çekilmiyor. Ama öyle olsa da bunda bir problemim yok. Seviyorum çünkü. Bilinçli yalnızlığı. Öyle bunu da sıkıştırayım buraya. Görüşürüz.